Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün borcamda yaş pasta yapıyorum. Öncelikle kremasını hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir tencereye dört su bardağı sütü aldım. Üstüne bir su bardağı un, bir yumurtanın sarısı, bir bardaktan iki parmak eksik şekeri ekliyorum. Ocağın altı kapalı, pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Malzemeler karıştı. Ocağın altını açtım. Orta ateşte kaynayıp kıvam alana kadar devamlı karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra bir dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatıyoruz. Ocağı kapattım. Üstüne bir yemek kaşığı tereyağı, yarım pakette vanilya ekliyorum. Tereyağı eriyene kadar karıştırıyorum. Daha çabuk soğuması için ayrı bir kaba boşaltıyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üstünü streçle kapatıyorum. Buzdolabında bekletiyorum. Şimdi pandispanyasını hazırlıyorum. Oda sıcaklığında dört tane yumurtayı çırpma kabına aldım. Bir su bardağından bir parmak eksik şekeri üstüne ekliyorum. Beyazlayıp krema kıvamına gelene kadar beş altı dakika güzelce çırpıyorum. İstediğim kıvama geldi. Şimdi üstüne bir su bardağı artı bir tepeleme yemek kaşığı elenmiş un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıyorum. Şimdi azar azar alttan üste doğru karıştırarak fazla köpüğünü söndürmeden ununu ekliyorum. Kek harcımız hazır. Yağlanmış tepsiye kek harcımızı döküyorum. Düzeltiyorum.
Şöyle bir iki defa sallıyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kontrollü bir şekilde altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. İlk yarım saat fırının kapağını açmıyoruz kekimizin sönmemesi için. Kürdan testi yaptıktan sonra kekimizi fırından çıkardım. iki üç dakika ilk sıcaklığı çıktıktan sonra üstüne bir buçuk su bardağı soğuk süt döküyorum. Şimdi ganajını hazırlıyorum. Bir paket kremayı tencereye aldım, ocağı açtım. Kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Üstüne bir paket bitter, bir paket de sütlü çikolata ekliyorum. Altını kapattım. Çikolataları ekliyorum. Eriyene kadar karıştırıyorum. Ganajımız hazır, soğumaya bırakıyorum. Kremamız buzdolabında bir buçuk saat bekledi. İyice soğumuş, buz gibi olmuş. Üstünü açıyorum. Üstüne yarım paket toz krem şantiyi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Mikserle pürüzsüz bir kıvam alana kadar beş altı dakika güzelce çırpıyorum. Pasta kremamız hazır. Kıvamın güzelliğine bakar mısınız? İpek gibi harika bir krema oldu. Hazırladığımız kremayı kekin üstüne döküyorum. Spatula ile düzgünce düzeltiyorum. Her tarafına eşit bir şekilde yayıyorum. Soğumuş olan ganajı pastanın üstüne döküyorum.
Her tarafına eşit gelecek şekilde spatula ile düzgünce düzeltiyorum. Pastamız hazır. Vaktiniz varsa bir gece, vaktiniz yoksa üç dört saat buzdolabında bekletiyoruz. Pastamız buzdolabında bir gece bekledi. Şimdi dilimlere ayıracağım. Bıçağı her seferinde siliyoruz. Pastamız hazır. Şimdi üstünü çilek ve fıstıkla süslüyorum. Fıstığını döküyorum. Borcamda yaş pastamız servise hazır. Harika oldu. Şöyle bir dilim çıkarıp iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Harika görünüyor. Pastamız harika oldu. Nefis görünüyor. Şöyle kesip kıvamına da bir bakalım. Yumuşacık keki, bol kremasıyla pastamız harika oldu. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.